Kitapta insanlara açıkça gösterdiğimiz apaçık delilleri ve hidayet yolunu gizleyenler, hem Allah hem de lanet eden herkes tarafından lanetlenirler. Ama tövbe edip hallerini düzeltenler ve gerçeği açıkça gösterenler farklıdır. Çünkü ben onların tövbesini kabul ederim. Ben tövbeleri çokça kabul edenim ve çok merhametliyim. Ayetlerimizi inkar eden ve kafir olarak ölenlere gelince, Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerinedir. Bu lanet altında sonsuza kadar kalacaklar. Cezaları hafifletilmeyecek ve onlara bakılmayacak bile. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gecenin ve gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanlara fayda veren şeylerle denizde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölümünden sonra yeryüzünü dirilttiği suda ve orada her türlü canlı yaymasında, rüzgarları ve gök ile yer arasında emre amade duran bulutları evirip çevirmesinde, düşünen bir toplum için gerçekten nice deliller vardır. İnsanlardan bazıları Allah'tan başkasını ona denk tutarlar. Onları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin Allah'a olan sevgisi ise çok daha fazladır. Keşke zalimler azabı gördüklerinde bütün gücün Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu bilselerdi. İşte o zaman peşinden gittikleri ve örnek aldıkları kişilerin kendilerinden hızla uzaklaştığını görecekler. Ve o anda her iki taraf da cezayı görmüş olacak ve aralarındaki bağlar kopmuş, dağılmış olacak. Kötülerin peşinden gidenler diyecekler ki, keşke dünyaya bir kez daha dönebilseydik. Tıpkı şimdi onların bizden yüz çevirdiği gibi biz de onlardan yüz çevirirdik. Böylece Allah onlara yaptıklarını bir pişmanlık ve üzüntü kaynağı olarak gösterir ve onlar ateşten kaçamayacaklar. Selam millet! Yeryüzündeki iyi ve temiz şeylerden yiyin. Şeytanın peşinden gitmeyin çünkü şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. O size sadece kötü şeyler, çirkin şeyler yapmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyler söylemenizi emreder. Onlara putperestlere Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyacağız derler. Ya ataları hiçbir şeyi anlamadıysa ve doğru yolu bulamadıysa? Hidayet çağrısına kulak vermeyenlerin durumu, çobanın bağırmasını duyan ama anlamayan hayvanlar gibidir. Çünkü onlar sağır, dilsiz ve kördürler. Bu yüzden düşünmezler. Ey inananlar! Size verdiğimiz güzel şeylerden yiyin. Eğer sadece Allah'a tapıyorsanız ona şükredin. Allah size sadece ölü hayvanları, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilenleri haram kıldı. Ama eğer birisi bunları yemeye zorlanırsa, başkasının payını almaya çalışmadan veya aşırıya kaçmadan biraz yemesinde günah yoktur.
Şüphe yok ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Allah'ın Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi son zamanların peygamberin nitelikleri gibi gizleyenler ve onu az bir fiyata satanlar, karınlarını doldurdukları şey ateşten başka bir şey değildir. Kıyamet gününde Allah onlarla konuşmayacak, onları temize çıkarmayacaktır. Orada onlar için acı bir azap vardır. İyilik sadece yüzünüzü doğuya veya batıya çevirmek değildir. Gerçek iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere inananlarındır. Sevdikleri mallarını akrabalara, yetimlere, yoksullara, yolculara, dilencilere ve kölelere Allah rızası için harcarlar. Namaz kılar ve zekat verirler. Anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Zorlukta, hastalıkta ve savaşta sabırlıdırlar. İşte bunlar doğru olanlardır. Gerçekten takva sahibi olanlar da onlardır. Ey iman edenler! Öldürülenler hakkında size kısas farz kılındı. Hüre hür, köleye köle, kadına kadın öldürülür. Ama kimin cezası kardeşi öldürülenin velisi tarafından biraz bağışlanırsa, o zaman taraflar adil olanı takip etmeli ve katil onlara gereken tazminatı nazikçe ödemelidir. Bunlar Rabbinizden bir hafifletme ve merhamettir. Kim bundan sonra aşırıya giderse şüphesiz onun için acı veren bir azap vardır. Ey akıl sahipleri! Kısasta sizin için hayat vardır. Böylece suç işlemekten sakınırsınız. Birinize ölüm gelip çattığında, eğer geride iyi bir şeyler bırakmışsa, anne babaya, akrabalara uygun bir şekilde vasiyet etmek, Allah'tan korkanlar üzerine bir görevdir. Kim vasiyeti işitip kabul ettikten sonra değiştirirse, günahı değiştirenlerin üzerinedir. Şüphesiz Allah her şeyi işitir ve her şeyi bilir. Ama eğer bir kimse vasiyet edenin haksızlık yapmasından veya hata etmesinden korkar da aralarını düzeltirse ona bir günah yoktur. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Sayılı günlerdir. Sizden kim hasta olur veya yolculukta bulunursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Oruç tutmaya güç yetiremeyenlere ise bir yoksulu doyuracak kadar fidye gerekir. Kim gönüllü olarak iyilik yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Ramazan ayı, insanlara yol gösteren, doğruyu yanlıştan ayıran açık delillerle Kur'an indirildiği aydır. Öyleyse sizden kim Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun. Ama kim hasta veya yolculukta olursa tutamadığı günler kadar başka günlerde tutsun. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız size doğru yolu gösterdiği için Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Kullarım sana beni sorarlarsa de ki ben çok yakınım.
Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına karşılık veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma kulak versinler ve bana inansınlar ki doğru yola ulaşsınlar. Ramazan gecelerinde eşlerinizle birlikte olmanızda bir sakınca yoktur. Onlar sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbisesiniz. Allah kendinize karşı zorluk çıkardığınızı biliyordu. Bu yüzden size yönelişinizi kabul etti ve sizi affetti. Artık Ramazan gecelerinde onlarla birlikte olabilirsiniz ve Allah'ın sizin için takdir ettiğini isteyebilirsiniz. Şafağın beyaz ipliğini gecenin siyah ipliğinden ayırt edinceye kadar yiyin ve için. Sonra orucunuzu akşama kadar tamamlayın. Ancak camilerde itikaftayken eşlerinizle birlikte olmayın. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Sakın onlara yaklaşmayın. Allah insanlara ayetlerini işte böyle açıklar. Umulur ki kendilerini korurlar. Birbirinizin parasını haksız yere almayın ve başkalarının parasını haksız yere almak için özellikle yanlış olduğunu bildiğiniz halde hakime para vermeyin. Sana yeni ayı yani hilali soruyorlar. De ki, onlar insanlar için, özellikle de hac ibadeti için zamanı gösteren yollardır. Evlere arkadan girmeye çalışmak iyi bir davranış değildir. Bunun yerine iyi davranış, dikkatli ve kurallara uyan birinin hareketleridir. Evlere ön kapılarından girin ve Allah'a saygı gösterin ki başarıya ulaşabilirsiniz. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Ama aşırıya kaçmayın. Çünkü Allah aşırıya kaçanları sevmez. Onları, sizinle savaşanları nerede bulursanız öldürün. Onların sizi çıkardığı yerden siz de onları çıkarın. Kargaşa öldürmekten daha kötüdür. Kutsal mescitte onlar size saldırmadıkça onlarla savaşmayın. Ama eğer onlar size saldırırsa o zaman onları öldürün. İnanmayanlar işte böyle cezalandırılır. Ama eğer vazgeçerlerse bilin ki Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Fitne kalmayıncaya ve ibadet sadece Allah için oluncaya kadar onlarla savaşın. Eğer vazgeçerlerse haksızlık edenden başkasına düşmanlık veya saldırı yoktur. Allah yolunda harcayın. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bütün işlerinizde dürüst olun. Çünkü Allah dürüstleri sever. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın. Eğer engellenirseniz o zaman kolayınıza gelen bir kurban gönderin. Kurban yerine ulaşıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. Eğer biriniz hastaysa veya başında bir rahatsızlığı varsa o zaman oruç tutma, sadaka verme veya kurban kesme fidyesi gerekir. Hac bilinen aylardadır. Kim o aylarda hacca niyet ederse, ihramını giyerse, hac sırasında kadınlara yaklaşmak, günah işlemek ve kavga etmek yoktur. Yaptığınız her iyiliği Allah bilir. Ey inananlar! Ahiret için azık edinin. Bilin ki azığın en hayırlısı takvadır. Ey akıl sahipleri! Benden korkun ve emirlerime karşı gelmeyin. Hac yaparken Rabbinizden bazı güzel şeyler, kazanç gibi istemenizde bir sakınca yoktur. Arafat'tan ayrılıp ilerlerken Meşar-ı Haram'da Allah'ı anın ve onu size gösterdiği şekilde anın.
Emin olun, daha önce kaybolmuş olanlardandınız. Sonra insanlar sel gibi ileri atıldığında siz de ileri atılın. Allah'tan af dileyin. Çünkü Allah her zaman bağışlayıcı ve naziktir. Hac ibadetlerinizi bitirdikten sonra Allah'ı anne babanızı hatırladığınızdan daha güçlü bir şekilde hatırlayın. Bazı insanlar Rabbimiz bize bu dünyada iyilikler ver derler. Böyle insanlar ahirette hiçbir şey elde edemezler. Ama bazıları da Rabbimiz bize bu dünyada iyilikler ver ve ahirette de iyilikler ver ve bizi cehennem azabından koru derler. Onlar için yaptıkları karşılığında büyük bir mükafat vardır. Şüphesiz Allah hesapları çok çabuk görür. Bazı insanlar var ki dünya hayatı hakkındaki sözleri seni etkileyebilir. Böyle bir kişi kalbindekini Allah'ı bile şahit tutar, yani samimi olduğuna yemin eder. Ama aslında o düşmanların en şiddetlisidir. O sırtını döndüğünde veya güç sahibi olduğunda yeryüzünde bozgunculuk çıkarmak için çalışır, ekinleri ve nesilleri yok eder. Allah bozgunculuğu sevmez. Böyle bir kişiye Allah'tan kork denildiğinde gururu ve kibri onu günaha sürükler. Onlar için cehennem yeterlidir ceza olarak. Ne kötü bir yerdir orası. Ve bazı insanlar da var ki Allah'ın rızasını kazanmak için kendilerini ve mallarını feda ederler. Ve Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. Ey iman edenler! Hepiniz barışa girin ve şeytanın adımlarına uymayın. Şüphesiz o sizin apaçık düşmanınızdır. Size apaçık deliller, Kur'an ve sünnet gibi geldikten sonra saparsanız, bilin ki Allah çok güçlüdür, hikmet sahibidir. Onlar bulutların gölgeleri içinde Allah'ın ve meleklerin kendilerine gelmesini mi bekliyorlar? Ama iş zaten karara bağlanmıştır. Allah'ın emri değişmez. Bütün işler yalnızca Allah'a döndürülür. İnsanlar eskiden tek bir topluluktu. Sonra Allah, insanlara müjde vermek ve onları uyarmak için peygamberler gönderdi. Ayrıca insanlar arasındaki anlaşmazlıkları çözmeleri için onlara doğru yolu gösteren kitaplar indirdi. Ama kendilerine apaçık deliller geldikten sonra, kitap verilenler kıskançlık yüzünden din konusunda anlaşmazlığa düştüler. Böylece Allah kendi izniyle inananlara anlaşamadıkları konularda doğruyu gösterdi. Allah dilediğini doğru yola iletir. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlara öyle yoksulluk ve sıkıntı dokundu, öyle sarsıldılar ki sonunda peygamber ve onunla beraber iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediler. Bilin ki Allah'ın yardımı yakındır. Sana ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki, hayırdan ne harcarsanız ana babaya, akrabalara, yetimlere, yoksullara ve yolculara harcayın. Şüphesiz Allah yaptığınız her hayrı bilir. Savaşmak size farz kılındı, hoşunuza gitmese de. Bir şeyi sevmeseniz de sizin için daha iyi olabilir. Ve bir şeyi sevseniz de sizin için daha kötü olabilir. Allah bilir ama siz bilmezsiniz.
Sana haram ayda savaşmayı soruyorlar. De ki o ayda savaşmak büyük bir günahtır. Ama insanları Allah yolundan çevirmek, Allah'ı inkar etmek, insanları Mescid-i Haram'ı ziyaret etmekten alıkoymak ve oranın halkını oradan çıkarmak Allah katında daha da büyük bir günahtır. Ve zulüm öldürmekten daha büyük bir günahtır. Sana şarap ve kumardan soruyorlar. De ki ikisinde de büyük günah ve insanlar için bazı faydalar vardır. Ama ikisinin de günahı faydasından daha büyüktür. Ve sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. De ki ihtiyaçlarınızdan fazlasını. İşte Allah ayetlerini size böyle açıklıyor ki düşünesiniz. Dünya ve ahiret hakkında hangi eylemlerin sizin için iyi olduğunu düşünün ve ona göre hareket edin. Sana yetimlerden soruyorlar. De ki onları iyi yetiştirmek daha hayırlıdır terk etmekten. Putlara tapan kadınlarla onlar inanmadıkça evlenmeyin. Hoşunuza gitse bile inanan bir hizmetçi kadın, putlara tapan bir kadından kesinlikle daha iyidir. Kızlarınızı da onlar inanmadıkça putlara tapan erkeklerle evlendirmeyin. Hoşunuza gitse bile inanan bir hizmetçi erkek putlara tapan bir kişiden kesinlikle daha iyidir. Sana kadınların aylık dönemlerini soruyorlar. De ki o bir rahatsızlıktır. Bu yüzden adet dönemlerinde kadınlardan uzak durun. Temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Temizlendikleri zaman Allah'ın size emrettiği yerden onlara gidin. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Tarlanıza dilediğiniz gibi gidin. Kendiniz için önceden hazırlık yapın, iyi amellerle. Allah'tan korkun ve bilin ki ona kavuşacaksınız. Yeminleriniz sizi iyilik yapmaktan, Allah'a karşı dikkatli olmaktan ve insanlar arasında barışı sağlamaktan alıkoymasın. Allah her şeyi duyar ve bilir. Allah istemeden ettiğiniz yeminler için sizi suçlamaz ama bilerek ettiğiniz yeminlerden sizi sorumlu tutar. Allah çok affedicidir ve çok sabırlıdır. Eşlerine yaklaşmamaya yemin edenler dört ay beklemelidir. Eğer bu süre içinde eşlerine dönerlerse Allah elbette çok bağışlayıcı ve merhametlidir. Boşanmış kadınlar yeniden evlenmeden önce kendi başlarına üç ay, bir adet veya temizlik dönemi beklemelidir. Eğer gerçekten Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa, Allah'ın rahimlerinde yarattığını gizlemeleri doğru değildir. Boşanma iki kez olabilir. Ondan sonra ya onları nazikçe tutmak ya da güzelce bırakmaktır. Kadınlara verdiğiniz hiçbir şeyi boşanma sırasında geri almanız doğru değildir. Bir erkek karısını boşarsa üçüncü kez, kadın başka bir erkekle evlenene kadar onunla tekrar evlenmesi doğru değildir. Emzirmeyi tamamlamak isteyen bir baba için anneler çocuklarını tam iki yıl emzirirler. Onların yiyecek ve giyeceklerini uygun bir şekilde sağlamak babanın sorumluluğundadır. Bir kişi sadece yapabildiği şeylerden sorumludur. Hiçbir anne çocuğu yüzünden zarar görmemeli ve hiçbir baba çocuğu yüzünden zarar görmemeli. Vefat edip geride eş bırakanlar için onlar dört ay on gün beklemelidirler evlenmeden.
Bekleme sürelerini tamamladıklarında kendileri için yasal yollarla yaptıkları şeylerden dolayı size bir kusur yoktur. Kadınlara dokunmadan veya onlar için belirli bir mehir belirlemeden boşarsanız mehir ödemek zorunda değilsiniz. Bu durumda onlara bir hediye verin. Namazlarınıza, özellikle de orta namaza devam edin. Allah'a saygı ve bağlılıkla dua edin. Eğer korkuyorsanız yürürken veya binek üzerindeyken namaz kılın. Güvende olduğunuzda Allah'ı namaz kılarak size daha önce bilmediğiniz şekilde öğrettiği gibi anın. Binlerce olmalarına rağmen ölüm korkusuyla evlerini terk edenleri görmedin mi? Allah onlara ölün dedi ve öldüler. Sonra onları tekrar diriltti. Gerçekten de Allah insanlara karşı çok naziktir. Ama çoğu insan şükretmez. Allah için savaşın ve bilin ki Allah her şeyi duyar ve bilir. Kim Allah'a güzel bir borç verir, isteyene faizsiz bir borç, böylece o da onlara kat kat fazlasını ödesin. Allah hem az veren hem de çok verendir. Yalnızca ona döneceksiniz. Musa'dan sonra İsrailoğullarından önemli kişileri görmediniz mi? Kendilerine gönderilen bir peygambere dediler ki, bize bir kral gönder de onun komutası altında Allah yolunda savaşalım. Peygamberleri onlara dedi ki, bilin ki Allah size Talut'u kral olarak gönderdi. Bunun üzerine dediler ki, biz krallığa daha layıkken ve ona çok mal ve zenginlik verilmemişken o bize nasıl kral olabilir? Talut askerlerle cihad için yola çıktığında dedi ki, bilin ki Allah sizi bir nehirle sınayacak. Kim ondan içerse benden değildir. Ama kim ondan içmezse bendendir. Ancak bir avuç alanlar hariç. Sonunda Allah'ın izniyle onları yendiler. Ve Davud Calut'u öldürdü. Allah ona krallık ve bilgelik verdi ve dilediği bilgiden ona öğretti. Bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana hak olarak anlatıyoruz. Sen gerçekten gönderilmiş peygamberlerdensin. Biz o peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. Allah onlardan kimileriyle konuştu ve kimilerinin derecelerini yükseltti. Meryem oğlu İsa'ya apaçık mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs'le güçlendirdik. Ey iman edenler! Kendisinde alışverişin, dostluğun ve şefaatin bulunmadığı bir gün gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Gerçekten inkar edenler zalimlerin ta kendileridir. Allah ondan başka ilah yoktur. O hayyidir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutar ne de bir uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadan kim şefaat edebilir ki? O, kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun ilminden, dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Onları koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O Ali'dir, azimdir. Dinde zorlama yoktur. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğu açıkça belli olmuştur. Bu yüzden kim yanlış ilahlardan yüz çevirip Allah'a inanırsa kopmayacak sağlam bir ipe tutunmuştur. Allah her şeyi duyar ve bilir. Allah inananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır.
Ama inanmayanlara gelince onların dostları sahte ilahlardır. Onları aydınlıktan karanlığa sürüklerler. İşte bunlar cehenneme gidecek olanlardır. Orada sonsuza dek kalacaklardır. İbrahim'le Rabbi hakkında tartışan o kişiyi görmedin mi? Çünkü Allah ona iktidar vermişti. İşte o zaman İbrahim dedi ki, benim Rabbim hayat veren ve ölümü tattırandır. O da cevap verdi, hayat veren ve ölümü tattıran benim. İbrahim sonra dedi ki, Allah güneşi doğudan getirir, o zaman sen de onu batıdan getir. Bunun üzerine inkarcı şaşkına döndü. Allah haksızlık edenleri doğru yola iletmez. İbrahim Rabbine dedi ki, Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Rabbi ona sordu, inanmıyor musun? İbrahim cevap verdi, evet inanıyorum ama kalbimin tam olarak huzur bulması için görmek istiyorum. Bunun üzerine Allah dedi ki, öyleyse dört kuş al, onları kendine getir. Sonra onları parçalara ayır ve her bir parçayı her dağın üzerine koy. Sonra onları çağır, sana hızla geleceklerdir. Bil ki Allah güçlüdür ve hikmet sahibidir. Mallarını Allah yolunda harcayanların örneği, yedi başak veren, her başakta yüz tane bulunan bir tohuma benzer. Allah dilediğine kat kat verir. Allah'ın lütfu geniştir, her şeyi bilir. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden başa kalkmayan ve gönül incitmeyen kimselerin ecirleri Allah katındadır. Onlara korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir de. Güzel söz ve bağışlama, arkasından eziyet gelen sadakadan daha hayırlıdır. Allah zengindir, aceleci değildir. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak ve eziyet etmekle boşa çıkarmayın. Mallarını Allah rızasını kazanmak ve gönüllerini sağlamlaştırmak için harcayanların durumu, tepe üzerinde bulunan, bol yağmur aldığında ürününü iki kat veren güzel bir bahçeye benzer. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve sizin için yerden çıkardıklarımızdan sadaka verin. Kendiniz göz yummadan almayacağınız kötü şeyleri sadaka olarak vermeye kalkmayın. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve cimri olmanızı söyler. Ama Allah size bağışlama ve kendisinden lütuflar vaat eder. Allah her şeyi kuşatandır, her şeyi bilendir. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir. Ancak akıl sahipleri düşünüp bundan ders çıkarır. Sadakayı açıkça verirseniz bu harikadır. Ama fakirlere gizlice verirseniz bu sizin için daha da hayırlıdır. Ve bu yüzden Allah günahlarınızı örter. Yaptığınız iyilikler kendilerini Allah yoluna adamış, bu yüzden yeryüzünde gezip dolaşarak kazanç elde edemeyen fakirler için olmalı.
Onları tanımayanlar, iffetlerinden dolayı zengin sanırlar. Onları yüzlerinden tanırsın. Çünkü arsızca istemezler. Allah yaptığınız her iyiliği kesinlikle bilir. Mallarını gece ve gündüz, gizli ve açık olarak infak edenlere gelince, onların mükafatı Allah katındadır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Faiz yiyenler şeytan çarpmış gibi mezarlarından kalkarlar. Çünkü onlar alışveriş de faiz gibidir derler. Ama Allah alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır. Kim Rabbinden bir öğüt alır ve faizden vazgeçerse geçmişte olan kendisinindir ve onun işi Allah'a kalmıştır. Ama kim faize geri dönerse işte onlar cehennem ehlidir ve orada sonsuza dek kalacaklardır. Allah faizi yok eder, faizle karışmış malın bereketini alır, sadakaları ise artırır. Allah sürekli inkar eden ve günah işleyen hiç kimseyi
İman edip güzel işler yapanların, namaz kılıp zekat verenlerin mükafatları Rablerinin katındadır. Onlar için korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Eğer gerçekten inanıyorsanız, faizden size kalan alacaklarınızdan vazgeçin. Eğer faiz hakkında söylenenleri yapmazsanız, bilin ki Allah ve Resulü faiz uygulayanlara savaş açmıştır. Ama eğer ondan döner ve af dilerseniz, ana paranız sizindir, kimseye haksızlık etmemiş olursunuz, haksızlığa da uğramazsınız. Eğer borçlu zor durumdaysa, ödeyebilene kadar ona zaman tanımalısın. Eğer gerçekten anlıyorsanız, bunu sadaka veya güzel bir iş olarak saymanız sizin için daha hayırlıdır. Allah'a döndürüleceğiniz bir günden sakının ve sonra herkese kazandığı tam olarak verilecek ve kimseye haksızlık yapılmayacaktır. Ey iman edenler! Belirli bir süre için birbirinizden borç aldığınızda onu yazın. Bir katip aranızda adil bir şekilde yazsın. Hiçbir katip Allah'ın öğrettiği gibi yazmaktan kaçınmamalıdır. Her şeyi olduğu gibi yazmalıdır. Borçlu olan kişi de borcunu yazdırmalı, Rabbinden korkmalı ve borcundan asla eksik yazmamalıdır. Eğer borçlu aptal, zayıf zihinli veya kendi başına yazdıramayacak durumdaysa velisi adil bir şekilde yazdırmalıdır. Ve erkeklerinizden iki kişiyi şahit getirin. Eğer iki erkek bulunamazsa o zaman şahit olarak kabul edeceğiniz kişilerden bir erkek ve iki kadın olsun ki biri unutursa diğeri ona hatırlatsın. Şahitler çağrıldıklarında reddetmemelidirler. Vadesi gelene kadar ister küçük ister büyük olsun yazmaktan üşenmeyin.
Bunu yapmak Allah katında daha adil, şahitlik için daha güçlü ve şüpheyi önlemek için daha iyidir. Ancak aranızda hızlı, nakit bir iş işlemi ise o zaman farklıdır. Bu durumda yazmamanızda sizin için bir sorun yoktur. Ama alım satım yaparken her zaman şahit bulundurun. Ne yazan ne de şahit zarar görmemelidir. Eğer bunu yaparsanız, yani zarar verirseniz, şüphesiz bu sizin tarafınızdan bir haksızlıktır. Allah'tan korkun. Allah size gerekli olanı öğretir. Allah her şeyi bilir. Eğer yolculukta iseniz ve yazacak birini bulamazsanız, o zaman borç için alınan bir rehin yeterlidir. Eğer birbirinize bir şey emanet ederseniz, emanet edilen kişi emaneti sahibine iade etmeli ve bu konuda Rabbi olan Allah'tan korkmalıdır. Şahit olarak bildiğiniz şeyi gizlemeyin. Kim gizlerse kalbi günahkardır. Allah yaptıklarınızı bilir. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'a aittir. Kalbinizdekini açığa vursanız da gizleseniz de Allah sizi ondan sorumlu tutacaktır. Sonra dilediğini bağışlar ve dilediğini cezalandırır. Allah her şeye kadirdir. Peygamber, Rabbinden kendisine indirilene iman etti müminlerde. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman etti. Peygamberlerinden hiçbirini ayırt etmeyiz. Dediler ki, işittik ve itaat ettik. Rabbimiz affını dileriz. Dönüş sanadır. Allah hiçbir nefse taşıyabileceğinden fazlasını yüklemez. Herkes kazandığı iyiliğin karşılığını alır, yaptığı kötülük de kendi aleyhinedir. Rabbimiz, unutur veya hata yaparsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Rabbimiz, gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafir topluluğa karşı bize yardım et.